Marmara Denizi ölüyor diye başlamayacağım bu videoya. Çünkü Marmara Denizi öldü. Orası artık bir ölü deniz. Yaşamayan ve yaşatmayan bir yer. Balıkçılığın kalbi, fabrikaların güç kaynağı, uzağa gidemeyenler için yüzülebilecek bir deniz. Şehirlerin kuruluş felsefelerinin hareket noktası. Çünkü ilk insanların bir nehir kıyısında yaşaması gibi biz de Marmara'nın çevresinde kurduk şehirlerimizi. Dünyanın en özel iç denizlerinden birini güç kaynağımız yaptık. Peki ne oldu sonunda? Milyonlarca yıldır, milyonlarca yıldır orada bulunan denizi sadece elli altmış yılda öldürdük. Peki nasıl ortaya çıktı? Kim öldürdü? Hiç boşuna televizyondaki hepimiz öldürdük sözlerine inanıp vicdan yapmayın. Çünkü asıl katil biz değiliz. Kim olduğunu ve deniz salyasının ilk kez ne zaman ortaya çıktığını şimdi göreceğiz. bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Yaklaşık kırk yıldır resmen dünya sahnesinde olan Türkiye gelişmeye devam ediyor. Bir yandan da ayrışmaya ve kutuplaşmaya olan merakımız da sürüyor. Sağ, sol, biz, siz, yukarı mahalle, aşağı mahalle gibi saçma soyut kavramlar bizi bölmeye devam ediyor. Siyasi darbeler, istikrarsız hükümetler derken Türkiye bir açıdan baktığınızda yerinde sayarken diğer taraftan bakınca da büyümeye devam ediyor. En azından artık tarım ve hayvancılık yapan değil, sanayi gücüne de sahip bir ülke olmaya başlıyor. Peki kaynak neresi? Marmara Denizi. Buzul çağından beri defalarca göl ve deniz olarak yapısı değişen Marmara en sonunda bir iç deniz olarak kalıyor. Ama sıradan bir iç deniz değil, Karadeniz ve Ege arasındaki bağlantı noktası olması sebebiyle dinamik kalmaya devam eden bir iç deniz. Deniz derinleştikçe üç farklı katmana ayrılıyor. En derin noktalar Karadeniz'e doğru akıyor. Ortada sabit kalan bir kısım var ve denizin üstü de Ege'ye doğru akıyor. Bu detay çok önemli çünkü tüm kıyamet aslında bu yüzden kopuyor. Sanayileşmenin artmasıyla Marmara çevresinde fabrikalar kurulmaya başladı. Buraya kıyısı olan tüm şehirler denize paralel olarak yapılandı. Çünkü bölgenin en büyük gücü, en değerli kaynağı Marmara'ydı. Onlarca fabrika ve binlerce beton yapı inşa edildi. Tüm bunlardan artan çöpler de Marmara'ya döküldü. İşte tam burada başlıyoruz. Marmara'nın bilinçli bir çöplük yapılması o an başladı. Daha durun ama yetmedi. Fabrikalar zehirli atıklarını atacakları çöplük olarak da burayı belirledi. Ama bir sorun vardı. Çevre kirliliği falan değil ha, yani bunlar pek önemli sorunlar değil zaten biliyorsunuz. Sadece halkın bu çöp akıtma işlemini bariz olarak görmemesi gerekiyordu. Yani fabrikalar denize kıyısı olan tarafından takır takır atıklarını boşaltırsa Marmara'nın mahvedildiği bariz olarak belli olacaktı. Mantıken bunun çözümü ne olabilir? Hani düşünsek mesela belki bir arıtma tesisi falan kurulabilir, ne dersiniz? Eğer bunu düşündüyseniz aklınız ticaretin böylesine çalışmıyor demektir. Zira bu işlerde vicdan biraz fazlalık. Adamlar bu derdin çözümü olarak arıtma tesisi kurmak yerine derin deşarj diye bir kavram icat etti. Derin deşarj dediğim şu: fabrikaların denize bakan ve atıkların biriktiği yakasına büyük ve uzun borular takıldı. Bu borular da ta denizin ortasına, derin noktalara kadar uzatıldı. Sonra başladılar çöpleri göndermeye.
Derin deşarj denilen şey bu işte. O noktaları insanlar nereden görecek sonuçta, değil mi? Göz görmeyince gönül katlandı. Astılar da bastılar. Zaten suyun altı Karadeniz'e doğru akıyor. Ben buradan versem Rusya'dan çıkar, biz de uğraşmayız diye düşündüler sanırım. altmışlar ve yetmişler bu şekilde geçildi. Tabii fabrikalar ve tesisler de bayağı arttı bu dönemde. At Marmara'ya, dök Marmara'ya, boşalt Marmara'ya. Sonra seksenlerde anlaşıldı Marmara'nın üstünün Ege'ye doğru aktığı. Suyun altından gönderilen zehir sanki Çin Seddi'ne çarpmış gibi Marmara'ya geri dönüyordu. Tüm bu yöneticiler kendilerini Marmara'nın insafına bıraktı. E koca denizde hemen patlamadı tabii. iki bin yediye kadar bekledi. Yaşça büyük olanlar hatırlar. O sene de bayağı bir konuşulmuştu bu müsilaj konusu. Sonra etkisi azalmıştı zaten ama bu kez öyle değil. Çünkü evsel, organik ve fabrikalardan çıkan atıklar her gün daha da fazla döküldü denize. Büyük yapıların inşaatlarından çıkan atıklar da Marmara'ya bırakıldı. Şimdi bazı insanlar diyecek tek sorun atıklar değil. Fosfor ve azot artışı, Marmara'nın yapısı ve deniz sıcaklığının yükselmesi de sebep oldu diye. Haklısınız. Ama aslında tüm bunlar bir domino etkisiyle gerçekleşti. Şöyle ki Marmara'nın yapısını zaten anlattım. Dökülen atıklar bu yüzden burada toplandı. Bunların artması denizdeki fosfor ve azotun da yükselmesine sebep oldu. Bakın sebep oldu diyorum. Çünkü bütün bunlar birbirinden bağımsız gelişmeler değil. Fosforla azotun artması da denizdeki sıcaklığın yükselmesine yol açtı. Yani denklemin başına döndüğümüzde elimizde tek bir şey kalıyor. Aynı yere geliyoruz. Çevreciliği marjinal bir şey sanan, küresel ısınma denen şeyin aslında var olmadığını düşünen yetkililer bilim insanlarının uyarılarını dinlemedi bile. Ki bunu düşünenlerle korona aslında Çin'in oyunu diyenler de aynı. Bu arada korona aşılarında çip takılıyor diyen aydınlanmışlara da selam olsun. Biz dönelim bilim insanlarını dinlemeyen yetkililere. İşte onlar öldürdü Marmara'yı. Onlar dedim diye siyaset yapıyoruz sanmayın. Bu işin partisi yok dostlar. altmışlardan beri kaç yönetim, kaç parti, kaç anlayış değiştirdi bu ülke. Hepsi de aynısını yaptı. Onlar öldürdü Marmara'yı. Kim mi? Sırf kardan kar etmek için fabrikasına arıtma tesisi kurmayan zengin fabrikatör öldürdü. Onları denetlemek için fabrikaya giden, rüşvetini alınca da olumsuz rapor yazmayan müfettişler, yerel yöneticiler öldürdü. Sırf rantları artsın, şehir halkın gözünde gelişiyor gibi görünsün diye sesini çıkarmayan siyasetçiler öldürdü. Tüm bu skandallar yaşanırken bir kelime bile haber yapmayan, kalemini satmış gazeteciler öldürdü. O da yetmedi. Haber yapılsa bile televizyonu da yayınlamayan büyük kanal sahipleri öldürdü. Yani anlayacağınız Marmara'yı sizin benim gibi sıradan insanlar değil, onlar öldürdü. Ha, biz de sütten çıkmış ak kaşık değiliz tabii. Doğaya bireysel olarak verdiğimiz zararın haddi hesabı yok. Denizlerin, ormanların, piknik alanlarının ya da sıradan park bahçelerin bu hale gelmesinin sebebi hepimiziz. Ancak hiçbir insan topluluğu deniz salyası yaratacak kadar bireysel çöp dolduramaz Marmara'ya. Peki gelelim sonuca. Bu dertten nasıl kurtulacağız? Bazı üst düzey yetkililer deniz salyasından beş yıla kurtuluruz diyor. Yani öyle bir duruma getirmişiz ki Marmara'yı, tam şu an başlasak temizliğe beş yılda bitiyor. Tabii bu bir yetkilinin düşüncesi. Fikir olarak ondan ayrışanlar da var. Bazıları iki yıl diyor, bazıları on yıl.
Bazıları da yok daha düzelmez diyor. Hangisinin doğru olduğu fark etmez. Dönüp Marmara'ya şöyle bir baktığınızda gördüğünüz manzara size ne hissettiriyor? Uğruna savaşlar yapılan, yolunda kanlar akıtılan, denizin yetmeyip gemilerin karadan yürüdüğü koca Marmara bu muameleyi gerçekten hak ediyor mu? Siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz ama benim düşüncem ne kadar geç olursa olsun artık bir şeyler yapılması gerektiği. Zararın neresinden dönsek kârdır derler. E dönelim artık. Arıtma tesisi bulunmayan fabrikaları kapatalım. Atıklarını denize boşaltan inşaat projelerini durduralım. Evsel ve organik atıklarla arıtma suları denize boşaltanları yargılayalım. Çevreye en ufak bir çöp atana bile ceza yazalım. Çünkü başka türlü olmuyor. Toplumumuz maalesef etik ya da ahlak kurallarına uymak yerine bariz cezaları olan yasaklara uyuyor. Daha doğrusu uymaya mecbur kalıyor. Deniz salyası her gün artmaya devam ediyor. Denizin üzerini iğrenç bir koku ve tabakayla kaplıyor. Dipte fotosentez yaparak deniz canlıları için oksijen üreten bitkilerin üzerine bir örtü gibi seriliyor. Dip ve yüzey arasındaki bölgeyi ise tıpkı bir örümcek ağı gibi örerek Marmara'nın yaşam damarlarını tıkıyor. Adeta boğazına yapışıyor. Artık particilik yapma, siyasi mesajlar verme ya da belediyelere ona buna saydırma zamanı değil. Bu gerçek anlamıyla bir ölüm kalım savaşı. Her ne kadar kendi içimizde bir türlü birlik kuramasak da insanımız savaşmayı iyi bilir. O günler geldiğinde tek vücut olarak ortak hedefe hep beraber yürüme konusunda çok iyidir. Gün topla tüfekle değil, temizlikle, bilinçle ve duyarlılıkla kazanma günü. Beton bir göl haline gelen Marmara'yı kurtarma, eski özgürlüğüne kavuşturma günü. Uğruna hem masada hem sahada savaşlar verdiğimiz İstanbul'u, Bursa'yı, Tekirdağ'ı, Yalova'yı kurtarma, bir çift göz gibi mavi, kararlı, hırçın ama bir o kadar da sevecen günlerini geri verme günü.